Birleşik Arap Emirlikleri destekli Güney Geçiş Konseyi'nin kendini feshetmesinin ardından Yemen'de sahadaki güç dengesi değişti. Yemen Başkanlık Konseyi Başkanı Reşat El Alimi, çeşitli askeri birliklerin komutasını üstlenecek Yüksek Askeri Komitenin kurulduğunu açıkladı. Alimi, geçici başkent Aden başta olmak üzere Hadramut, Mahre ve diğer kurtarılmış bölgelerdeki askeri kampların Güney Geçiş Konseyi güçlerinden teslim alındığını duyurdu. Hükümetin kamu kurumları, limanlar ve ulaşım hatlarında yeniden konuşlandığı bildirildi. İran destekli Husiler başkent Sana dahil olmak üzere ülkenin kuzey ve batısındaki birçok vilayette fiili kontrolünü koruyor. Hudeyde, Sana ve Sada gibi bölgeler askeri ve lojistik açıdan Husiler için stratejik önem taşıyor. Güney Geçiş Konseyi'nin sahneden çekilmesiyle Yemen'de güneydeki ayrılıkçı yapı fiilen sona erdi. Böylece ülkede fiili kontrol, uluslararası toplum tarafından tanınan Yemen hükümetiyle Husiler arasında iki ana güç merkezi etrafında şekillenmiş oldu.